Evet arkadaşlar, size bir deneyim videosu çekiyorum. Gerçek mi yoksa sadece efsane mi diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, marka önemli değil. Fare yapıştırıcısı bu. Yapışkan. Bunu sürüyorsunuz ve fare buradan geçerken, yeme gelirken yapışıyor. Aynen şöyle sürüyorsunuz ama daha kalın sürüyorsunuz. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Geçen sosyal medyada gördüğüm ve çok inanmadığım ama olabilir diye düşündüğümü deniyorum. Şimdi arkadaşlar, bu fare yapışkanını gördüğünüz gibi şöyle ince ince sürüyorum. Bunu ne yapacağız? Mevsim yaz, her taraf sinek doldu. İllallah ettik kara sineklerden. Gördüğüm videoda bir abimiz bunu bolca böyle sürmüş. Ben de bunu bütün hepsini bitireceğim. Buna süreceğim arkadaşlar ama ince ince. Şeye dikkat edin. Çok akıcı. Bazen ince bazen kalın geliyor. Siz böyle lastik gibi gerdireceksiniz onu ve her yere tuzak yapın. Farede işe yaradığını çok gördüm de sinekte deniyorum sadece. Sonucunu birazdan paylaşacağım sizle. Yani birkaç saatliğine bekleyeceğim. Sineklerin yapışıp yapışmadığını birkaç tane tuzak hazırladım. Bu en büyüğü. Sonuçları deneyimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tuzağımız hazır. Sonuçlarına bakalım. Arkadaşlar, hazırladığım tuzakta diğer tuzağı gösteriyorum. Bunu daha önce yerleştirdim. Yani yaklaşık 50 tane falan yakaladı. Böyle yere koyduğum bir tuzaktı bu. Diğer astığım, askı olarak yaptığım çift taraflı tuzakta fazla konan olmadı ama o da iyi bir tuzak. Yani bu yöntemi deneyebilirsiniz. Özellikle tuzağı arkadaşlar böyle düz koyarsanız daha etkili olduğunu gördüm. Ve sineklerin yoğun olduğu yerlere koyun.